Arkadaşlar, maça geldik. Evet. Trabzonspor'un maçı var. Güzel kalabalık olacağı benziyor. Hava da çok güzel. İnşallah kazanırız. Biz kaza kurşununa uğramayız diyelim. Hafta sonu pazar. Gayet de güzel bir hava olunca insanlar akın akın maça geliyor. Şöyle statın yanından canlı yayın yapayım dedim. Taraftar olanlara, Trabzonspor sevenlere, futbol severlere, rakiplere, herkese gelsin.
18-20'li yaşlarda seçim olduğu zaman göbek atardık. Aldık babamdan arabayı, süslerdik bir partiden, atardık Mendike'nin kasetini.
Evet. Evet. Maç olur da köfte yenmez mi? Evet. Duman gökyüzüne çıktı desek yalan olmaz. Şöyle bakın.
Buyurun, çay var, buyurun abi. Çay var, köfte var abi. Çay var, köfte var, buyurun. Buyurun, buyurun abi, buyurun, buyurun.
Akçaabat köfte abi, buyurun.
Buyurun arkadaşlar, buyurun.
Evet, köfteci.
Buyurun arkadaşlar, az olan, az olan, az olan.
Buyurun, taze çay var, buyurun.
Evet, geldik arkadaşlar. Gayet hep destek, tam destek. Varol Trabzon diyelim.
Kaptan da bir şey görünmüyor ama.
Evet arkadaşlar, stada girmenin zorlukları var tabi ulaşmanın ama ucunda futbolu seviyorsan stada gideceksin. Bugün de ayrı bir mutluyum inşallah. Adana Demirspor'u da yeneriz.
Oynar mı bunu? Maçtan sonra orada
Arkadaşlar görüşmek üzere.